Evet canlar, yeni yılın ilk yeni ayı ve bunun için bolluk bereket için, ev araba için şahane bir ritüelim var. Şöyle bir tutam toz tarçının üstüne bir elma koyuyorsunuz ve üzerine hayatınıza ne çekmek istiyorsanız onun resmini çiziyorsunuz ya da yazısını yazıyorsunuz. Birden fazla şey yazabilirsiniz. İşte bol para, ev, evlilik, araba gibi ne istiyorsanız hem yazıp hem çizebilirsiniz. Ve bunu bir gece pencerenin iç tarafında istediğiniz bir odada bekletiyorsunuz. Ertesi sabah elmayı soyuyorsunuz, kabuklarını tarçınla beraber çöpe atıyorsunuz. Elmayı da yerken oh, bolluk bereket benimle, servet benimle, zenginlik benimle, alemin ilk milyarderi olmak benimle diyorsunuz. Bunu ayın 18'ine kadar yapabilirsiniz. Birden fazla kez de yapabilirsiniz. Öpüyorum.